Ben niye böyle biri oldum ya? Ben neden her şeye geç kalıyorum? Artık geç kalmak istemiyorum. Bir kez olsun ya. Bir kere o giden geminin arkasından bakan adam olmasam. Bir kere o gemiye bineyim. Bir kere ya. Ben niye böyle biri oldum ya?
Murat İnanç.
Artık olamayız eskisi gibi. Başladı anksiyetelerim eskisi gibi. Uyumam gerekiyor şu an, uyuyamıyorum. Her gece içiyorum yine eskisi gibi. Tam her şey yolunda diyordum, döndük yine başa. Sana yürürken alıştım ben dikene ve taşa. Umarım her şey gönlüne göre olur bebeğim. Benimle kurduğun hayalleri başkasıyla yaşa. Elinde telefonundan dertlerini anlatırsın. En çok ağladığın anıları gülerek anlatırsın. Gözümü ağlamadım, berrak bir güzelliğim vardı. Sana temiz olmak için günahlarımla yıkan. Mutluluk maskesiyle suratımda yalan gülüşler. Gün gelir ihanet edenler de sadakat ister. Neyse rahat olun, artık benden geçti o işler.
Geçmiş olsun diyelim. Her şeyi berbat ettin. Öyle bir ettin ki. Demeyelim. Geçmiş olsun diyelim. Bana bak sen ne aşağılık, ne haysiyetsiz.
Sen ne sen ne pislik bir kadınsın lan.
Açar bu çiçekler elbet bir farklı bahçelerde. Yaz gelirken caddelerde haz verir de bir şekilde. Hayatın kasvetiyle öldük doğru tasviriyle. Aşk bizimle değil, kalk bakalım güne aspirinle. Topladığım çiçekler fazla güneş görmediyse, gidenler de dönmediyse karışmıştır tüm yörünge. Anlatmak istediklerim parçanın ön sözüyle özetlenir rapçisiyle, şerefsiz ve dansözüyle. Bozuk parayla cebinde mutluluk ara. Mutluluk denen lavuksa hiç uğramaz ki buralara. Ne kadar ilerlesem de döneceğim başa. Hep yalancı sokaklarda orospular maşa. Paçan kayıp, egom zayıf, hayatın eli kız maça. Bakışlar fazlasıyla donuk, konum değişmez konumdan tevellüt. Nedense sırtımda var ağır bir yük.